Çorum Gazetesi'nin dünkü sayısında hastane inşaatı durdu başlığı altında verilen haber üzerine bir basın açıklamasında bulunan sekiz yüz yataklı Eğitim ve Araştırma Hastanesi İnşaatı Proje Müdürü Mehmet Tiryaki, İnşaatta çalışmaların devam ettiğini ve sıkıntının alt yüklenici firmanın birkaç personeline ödemeyi biraz geciktirmesinden kaynaklandığını ifade etti. Firma olarak kendilerinin ödeme konusunda sıkıntılarının bulunmadığını ve şu ana kadar on hak edişte kırk bir milyon lira ödeme aldıklarını söyleyen Tiryaki, piyasaya en küçük borçlarının bulunmadığını belirtti. Yaşanan olayın alt yükleniciden kaynaklandığını, durumu öğrenir öğrenmez müdahale ederek alt yüklenici firmaya avans ödemesi yaptıklarını ve sorunun çözüldüğünü anlatan Tiryaki, bu konuda herhangi bir kurum ya da kuruluştan kendilerine müdahale ya da ödeme yapılmadığını, sorunu tamamen kendi kaynakları ile çözdüklerini belirtti. Çalışan işçi konusunda da açıklamada bulunan Tiryaki, çalışan yüz altmış personel bulunduğunu ve bu sayının hiçbir zaman üç yüze ulaşmadığını ifade ederek yüzde otuz beş seviyesinde olan inşaatın iki bin on altı yılı içerisinde tamamen bitirileceğini dile getirdi.
İşte dep-, e, inşaatta kullanılan deprem izolatörü binamız bu.
Ha işte beklenen malzeme bu.
Bunların dört tip vardır. sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz yirmi, bin yirmi ve bin yüz yirmi olarak vermiş. iki yüz doksan iki tanesi Malezya'dan gelmiştir. iki yüz on iki tanesi montajı yapılmış olup, e, diğer geri kalanlar da peyderpey, e, Haziran sonu itibariyle tamamlanacaktır. onuncu blokta yarısı geldi ve hemen temeli yarısı gelen montajı bitmiştir. iki üç gün sonra temel, temel atılacaktır ve yükselmeye başlayacaktır. Bu arada da e, toplam iki yüz kırk, iki yüz doksan iki tane izolatörlerimiz gelmiş olup iki yüz on iki tanesinde montajı bitmiştir. iki bin on altı içerisinde kesinlikle bitecek yani. Ortasına doğru kesinlikle bitecek yani.
Bu gecikmelerin yurt dışına gelen malzemelerden
Gecikme tamamen yurt dışındaki izolatörlerin imalatından kaynaklanan bir olay.
anda.
Çalışan elemanlarına anlaşmış olduğu şartlarda ödemelerini yapmıştır. Sorun yoktur ve çözülmüştür.